Öncelikle tebrik ediyoruz, hayırlı olsun demek istiyorum ve duygularınızı almak istiyorum Serkan Bey.
Bu ödüle layık görüldüğümüz için çok çok teşekkür ederiz. Öncelikle.
Tabii devam etmek isterseniz duygularınızı.
Ee, biz e, eski bir firmayız. Ee, yani altmış yetmiş yıllık bir aileyiz. Saç metal işleme makineleri alanında. Ee, ikimizin de dedesi zamanında e, dikiş makineleri üretimiyle başladığı bu yolculuğa sonra matkap makinalarıyla devam ettiler. Üzerine farklı firmalar kurduk. ISITAN Makine bizim de ailemizin şirketlerinden biri. Orada yeğenim Şahin Can Bey ile ikimiz ortağız. Dünyanın seksen beş doksana yakın ülkesine ihracat yapıyoruz ve bundan dolayı da çok mutluyuz. Türkiye'ye ciddi katma değer e, üreten, e, yani kilo başına en çok katma değeri üreten sektörlerden birindeyiz.
Peki tabii hemen size de dönmek isterim. Tabii Ratel Medya ve Luna Medya umarım firmanızda uğur getirir bu ödülle birlikte ama iki bin yirmi üç yılın için hedefleriniz neler, çok kısa almak isterim. Kırmızı halıda hemen sizi bırakmak istemiyorum zira.
Yani iki bin yirmi üç yılında da değer e, olarak şirketimizi arttırmak, ülkemize değer katmak ve bunu sürekli hale getirip çok çalışmak istiyoruz. Genel olarak vizyonumuz bu yönde.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kurların artması en büyük e, isteğimiz budur. Euro ve dolar kurlarının artması ihracatçı olarak.
Peki bu da not olarak düşsün o halde. Çok teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bir fotoğraf çekimi olacak.
Sağ olun Ezgi.
Biraz